Herkese yeniden merhaba. Bugün myteam kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Japonya Grand Prix'sindeyiz. Parçalı bulutlu bir hava var. Yağış beklentisi yok. Geçtiğimiz yarış Singapur'da az kalsın yarışı kazanacaktık. Güç ünitemiz yarışı tamamlamamıza izin vermedi. Bakalım Japonya'da mücadelemize nasıl devam edeceğiz? Neler yaşayacağız? Elimizden geleni yapacağız tabii ki. İlk sektörde kendi derecemizi geliştirdik. İkinci sektörde de Magnussen'den daha iyiyiz. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. Ve dokuzunculuk geliyor. Şu anda dokuzunculuk geldi. Dördüncü olarak tamamlamış Drugovich. Biz ise on altıncı olarak iki saniye farkla Q iki seansına kalıyoruz. Şimdi Q ikideyiz. Küçük bir farkla Tsunoda'dan gerideyiz. Bugün düzlükte oldukça hızlıyız. İkinci sektörde de Tsunoda'dan biraz yavaşız. Şimdi çizgiyi geçiyoruz ve mor sektörle tamamlıyoruz. Beşinci olarak, dokuzuncu olarak anca Q üç seansına kalabildik. Takım arkadaşımız da kaldı.
Şimdi Q üçteki ikinci turumuza başladık. onuncu sırayı aldık. Bakalım bu turda ne kadar geliştireceğiz kendimizi.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Schumacher'den daha hızlıyız. Haas ile harikalar yaratıyor şu anda Schumacher. sıfır nokta dokuz derecemizi geliştiriyoruz. Kendi derecemizi. Çok az pistin dışına taşsak da toparladık. Bir saniyenin üstüne çıkartıyoruz. bir nokta bir saniye oldu. Zaman kazancı. Binde kırk dört daha iyiyiz Schumacher'den. Bir buçuk saniyeye çıkarttık farkı. bir nokta dört saniye oldu. Çizgiyi geçiyoruz ve altıncı. altıncı olarak tamamlıyoruz.
Verstappen and Yuki Tsunoda.
Bir buçuk saniye fark var. Lando Norris uçuyor.
Qualifying complete. All that remains now is the main event.
Verstappen'e bile bir nokta iki saniye fark atmış.
Welcome along then to the magnificent Suzuka International Circuit, a stone's throw away from Isobe in the beautiful Japanese countryside.
McLaren bugün oldukça iyi. Geçtiğimiz yarış Singapur'da da Lando Norris yarışı üçüncü olarak tamamlamıştı.
What surprises lie in wait for us today at the Japanese Grand Prix?
Podyumda bitirmişti. yirmi bir derecelik güzel bir hava var.
eighteen corners make up a lap of the incredible figure of eight Suzuka circuit, with ten to the right and eight to the left, for a distance of three point six miles.
Sıralama turlarına göre gökyüzü daha açık.
Average lap speeds around here are fairly quick. If it stays dry, then expect somewhere in the region of a hundred thirty-six miles per hour. It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Grid'e göz atalım.
Lando Norris put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Bakalım penaltı cezası alanlar var mı? Lando Norris pole'den başlıyor.
Moving on to the rest of the grid, we have Tsunoda, Hamilton, the captain, and Leclerc, Drugovich, Mick Schumacher, Russell, and Guan Yu Zhou, Perez, Gasly, Kevin Magnussen, and Shwartzman, Ticktum, Vettel, Esteban Ocon, and Nicholas Latifi, Albon, Stroll, Oscar Piastri.
Verstappen ikinci sırada. Tsunoda, Hamilton. Biz beşinci sıradayız. Leclerc altı. Takım arkadaşımız yedi. Schumacher sekiz. İyi bir sonuç elde etmiş. Russell, Zhou ilk onu tamamlıyor. Perez on bir. Gasly, Magnussen, Shwartzman, Ticktum, Vettel, Ocon, Latifi,
They've taken a grid penalty, and Carlos Sainz will start from the back of the grid.
Albon, Stroll, Piastri ve Sainz'ın penaltı cezaları var.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
En arkadan başlayacaklar. Takımlar şampiyonası için Sainz'ın geriden başlaması güzel.
Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's have a chat about Williams.
İlk ikiye girebiliriz. Red Bull şampiyon oldu gibi bir şey artık.
What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen.
Formasyon turuna geçeceğiz birazdan.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race. Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race?
Leclerc sert hamur lastiklerle başlamış.
We'll soon find out.
Biz yine burada tek pit stop, orta hamur ve sert hamur ile yarışı noktalamayı planlıyoruz.
So as all the cars take their positions on the grid, the teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race. The question I'm asking is which teams have got it right, which ones have got it horribly wrong?
Herkes griddeki yerine doğru ilerliyor. Güzel bir yarış bizi bekliyor Japonya Suzuka'da. Beş kırmızı ışık yanmaya başladı. Söndü ve start verildi. Hamilton çok hızlı bir start aldı. Tsunoda da ev sahibi sürücü fena kalkmadı. Leclerc sert hamurlarla güzel kalktı. Bir sıra kaybettik şu anda kalkış anında ama Leclerc'e göre daha avantajlı lastiklerimiz var. Sadece kalkışta iyiydi. Start anını tekrar seyrediyoruz. Takım arkadaşımız da bir sıra kaybettiğini görüyorum. Hatta iki sıra. Leclerc'in sert hamurlu lastikleri ısıtması birkaç turunu alabilir. O yüzden elimizi çabuk tutmalıyız. Düzlüklerde hızlıyız şu anda Ferrari'ye göre. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yaklaşıyoruz. Şimdi adım adım yaklaşıyoruz.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Metre metre ve geçiyoruz şu anda ve sanal güvenlik aracı geçer geçmez Leclerc'i sanal güvenlik aracı ilk turun son sektöründe sanal güvenlik aracı geliyor.
Okay, the virtual safety car's been deployed. Slow down and maintain a positive delta. It's been an incident resulting in a high level of debris on the track. Be careful. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately.
Herhangi bir yarış dışı kalan sürücü de gözükmüyor.
Ve güvenlik aracı, sanal güvenlik aracı periyodu da geride kaldı. Yarışa tekrardan start verildi. Hamilton'a çok yakınız şimdi. Alonso'nun Schumacher'e atak yaptığı yerde atak yapamadık biz. Şu anda dışarıdan geldik. Start finish düzlüğü öncesi şikanda Hamilton'ı da geride bırakıyoruz. Düzlükte oldukça hızlıyız bugün. Hamilton'a da güzel bir atak yaptık. Bakalım Tsunoda'ya yaklaşabilecek miyiz? Bir buçuk saniye fark var aramızda. D R S'ler de açıldı. Ev sahibi sürücü yarışı podyum basamağında götürüyor şu anda.
Norris has just completed a pass for the lead.
bir nokta üç saniye fark var. Düzlükte gayet güzel bir şekilde yaklaşıyoruz Tsunoda'ya. İlk sektörde buradaki S virajlarda downforce ayarını biraz düşük tuttuğumuz için zaman kaybediyoruz kendisine karşı. Düzlüklerde farkı kapatıyoruz ama daha henüz yarışın beşinci turundayız. Daha çok şeyler olacak gibi. yedinci turun sonuna geldik. Hızla yaklaşıyoruz. Hamilton'a atak yaptığımız yerdeyiz. İyi savunma yaptı. Şimdi D R S alacağız. Zorlanmadan geçeceğiz diye düşünüyorum bu düzlükte. Start finish düzlüğünde yaklaşıyoruz şu anda hızla. Vites kutusuna kadar sokulduk. Biraz üstümüze kapansa da kendimizi podyum basamağına atıyoruz. Atağımızın da tekrarını seyrediyoruz. Ev sahibi sürücü Tsunoda'yı podyumun dışına ittik.
on ikinci tura geldik. Bakalım yumuşak hamurlu lastikli sürücüler ne zaman pit stop'a girecekler? Şimdi birini gördüm.
Verstappen's in the pits.
Verstappen. Verstappen pite girdi. Lando Norris tekrardan önümüze geri çıkılacak kadar zaman farkını açmış. İkinciliğe yükseldik. Bizim rakibimiz zaten Verstappen. Onu arkamızda tutmamız lazım. Ve Lando Norris on yedinci turun sonunda pite girmiş ama önümüzde dönebilir. Şu anda pit çıkışına doğru ilerliyor. Ve önümüzde kaldı. Kendi derecemizi de geliştiriyoruz. Ve yirminci turun sonunda biz de pit stop için içeri girdik. Verstappen taze lastikleriyle bizden daha hızlıydı. Arada geçen turlarda farkı biraz kapattı. Lando Norris'le fark gerçekten oldukça açılacak.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Bakalım tekrardan pit stop yapacaklar mı? Genelde yapmıyorlar bu pistte ama. Şu anda altıncı olarak geri döndük piste. Leclerc ve Tsunoda önümüzde kaldılar. Takım arkadaşımız da hemen peşimizde. yedinci sırada yarışa başladığı noktada. Ve bizi sıkıştırıyor şu anda takım arkadaşımız. Baskı kuruyor. Ve Lewis Hamilton yarış dışı kalıyor.
I've got some information on Hamilton for you.
Bakalım güvenlik aracı gelecek mi?
Okay, they're out of linear speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Lewis Hamilton, evet, güvenlik aracı geldi.
Slow your pace immediately.
Tam zamanında geldi güvenlik aracı. Tsunoda pitte. Kendisini bu vesileyle geride bırakacağız. beşinci sıraya yükseldik. Tsunoda'yı geride bırakarak.
yirmi sekizinci turun sonunda güvenlik aracı içeri giriyor. Ve yarışa kaldığımız yerden başlıyoruz. Öndeki sürücüler lastik konusunda şu anda bizden daha avantajlılar. Yarışın sonuna doğru belki bir avantajımız olabilir. Tur bindirmeler var. İki Williams'a birden orada tehlikeli bir atak yaptık.
Okay, clear.
Sarı bayraklar var orada. Yeşile döndü şu anda, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
And gap to the car in front is two point one seconds.
otuz ikinci tura doğru ilerliyoruz. Leclerc biraz farkı açtı. Orta hamurlu lastiklerin avantajıyla takım arkadaşımız da bizi sıkıştırıyor. Tsunoda ile birlikte. İki aracın da baskısı altında start finish düzlüğünün sonuna kendimizi zor attık. Biraz daha uzun bir düzlük olsaydı kesinlikle geçerlerdi. Ve Zhou dördüncü sıraya yükseleceğiz. Zhou'yu da geride bırakacağız. Umarım öndeki sürücüler de pit stop'a girerler. Yoksa daha fazla yükselemeyeceğiz. Bir de arkadaki sürücülerden baskı yiyeceğiz.
We've moved into P four. Good work.
Daha on dokuz tur var bakalım. Medium lastikleri nereye kadar götürecek öndeki sürücüleri. Sarı bayraklar sallandı ama yeşile döndü şu anda.
Green flag. Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple cars being stopped on track.
Albon yarış dışı ve tekrardan güvenlik aracı.
Might
Albon'un aracından seyrediyoruz. Bir Alfa Romeo spin atıyor ve Albon da ona çarpıyor. Gerçekten ciddi bir kaza.
Öndeki sürücülere tekrardan yetiştik. Umarım bu sefer sıra kazanabiliriz. Verstappen'e yetişebiliriz. Şimdi Leclerc önümüzde ama çabuk hızlandılar. Güvenlik aracı içeri girdi.
Green flag.
iki üç kez güvenlik aracı girdi. iki kez. Ancak öndeki sürücülere yine yaklaşamadık. Şu anda lastik farkı var aramızda. Biraz daha lastiklerinin yıpranmaları gerekiyor ama o zamana kadar da arayı açtıkları için yine yetişemeyebiliriz. kırkıncı tura doğru ilerliyoruz. Lando Norris çok rahat bir şekilde lider götürüyor yarışı. Verstappen bugün zorlayamıyor bile McLaren'i. Takım arkadaşımız Tsunoda'ya geçilmiş bu arada. Düzlükte Tsunoda'ya karşı üstünlüğümüz var. Şimdi D R S ile yaklaşıyor. Güzel bir savunma yapıyoruz. Ev sahibi Tsunoda'ya karşı. kırk sekizinci tura girdik. Ön gruba yaklaşamıyoruz. Arkadaki grupla uğraşmaktan ön gruba adapte olamadık. Podyum göremeyeceğiz bugün. Bu gidişle birisi yarış dışı kalmazsa veya pit stop yapmazsa Lando Norris zafere doğru adım adım ilerliyor.
Okay, clear.
Tekrardan bir sarı bayraklar sallandı arkamızda ama kendi derecemizi de geliştirdik bu arada. Son tura giriyoruz. Tsunoda hemen peşimizde, D R S ile yaklaşıyor.
Okay, this is your final lap, your final lap of the race.
Boş alan bulamadı. Düzlük hızımız iyi olduğu için D R S ile bile yaklaşamadı doğru düzgün. Dördüncülük de hiç olmazsa iyidir. Verstappen yine az da olsa puan farkını açacak. Gerçekten son birkaç yarıştır, iki yarıştır iyi bir performans gösteriyor. İtalya'da kötü bir strateji yapmıştı ama sonradan toparladı. Singapur'u kazandı. Burada ikinci olarak gidiyor. Ve Lando Norris yarışı kazanıyor. McLaren adına finişe doğru ilerliyoruz. Tsunoda ve takım arkadaşımız Drugovich baskısı altındayız. Damlalı bayrakta sallandı. Çizgiyi geçiyoruz. Dördüncü olarak yarışı tamamlıyoruz. elli üç turu dördüncü olarak tamamladık. Yine de güzel bir yarış oldu. Güzel bir mücadele oldu. Puan almak her şeyden önemli yine de.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
on iki puan alıyoruz. sekiz puan da Drugovich'ten, yirmi puanla kapattık haftayı.
Another action-packed Japanese Grand Prix comes to an end, and a magnificent drive to take the win today. Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well.
Leclerc de podyumda tamamlıyor üçüncü olarak.
It just looks so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks.
Our drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be McLaren picking up the winner's trophy. Congratulations to the entire team for that fantastic performance.
Bir sonraki yarış Meksika'da olacak. Sevdiğimiz ve iddialı olduğumuz bir pist, kazanmak için her yolu deneyeceğiz. Kazanamazsak zaten Verstappen kesinlikle şampiyonluğunu ilan eder.
Making gains at the top of the table. Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Let's give it to Esteban Ocon. That was a commanding performance today. Very impressive indeed.
Let's move on to the constructors. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
Ferrari ile takımlarda kıyasıya bir çekişme var.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
dört puan fazla topladık Ferrari'ye nazaran.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
seksen dokuz puana çıktı fark. Ve son dört yarışa gidiyoruz artık. Meksika, Portekiz, Brezilya ve Abu Dhabi var önümüzde. yirmi iki puan fark var Ferrari ile aramızda.
Our income is solid at the moment. We should start considering where we can look to invest our funds.
dört tane güncellememiz gelecekti ve üçü gelmedi. Birisi geldi, üçü gelmedi. Bir event'ımız var. Ondan önce aktivitelerimizi gerçekleştirelim.
We need your input here. It's not an easy choice, I know.
Yeni bir rival seçiyoruz.
The department wants us to pass on their thanks for helping out.
Leclerc olarak seçtik.
We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R and D squad. Unfortunately, we need you to step in and make an executive decision here. Thanks. I appreciate you taking the time to help out.
Drugovich'in fokusu eksi beş olarak seçiyoruz. Bunu daha sonrasında da düzelteceğiz.
Looks like our driver has an issue. We need you to step in here. You handled that well. Thank you.
Bu şekilde de artı beş fokus yaptık. Drugovich'e dengeledik. Şimdi güncellenmeyen parçaları Meksika Grand Prix'sinden sonra tekrardan kazanmış olacağız.
Bir sonraki yarış Meksika Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Our new parts are completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.